Afyon grafiğinde yakın hedef bölgemiz olan on yedi yirmi beş için kısa tepkisi hareketleri devam ettirdiğini ve her ne kadar yarı yarıya stop bölgemiz olan on beş bölgesine yaklaşsa da altına düşüş oluşturmadan o bölgede tutunmayı sağladığını görüyoruz. Ve yapacağı tepkisi hareketlerle beraber öncelikle en yakın direnç bölgesi olan on beş doksan üzerindeki kapanışlarla beraber yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini arttırıcı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesi olan on altı altmış beş bölgesine bu tepkisi hareketleri gerçekleştirebilir. Ve on altı altmış beş üzerinde yapacağı kapanışlarla yakın hedef bölgemiz ve şablon bölgemizin üst noktası olan on yedi yirmi beş bölgesini tamamlayarak kanal bölgesinin üst noktası olan yirmi bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. on altı altmış beş bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece bu ara bölge içerisinde yatay süreçte güç kazanma durumunu devam ettirebilir. on beş bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşursa ara destek bölgemiz ve kısada yapmış olduğu dip bölge olan on üç yetmiş beş bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. on üç yetmiş beş bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek. on üç yetmiş beş bölgesi altına geçişler oluşursa kesin stop bölgesi olarak en önemli destek bölgesi on iki seksen beş. Bu bölge altına geçişlerden sonra kesin stop durumunu kesin stop durumunu mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü yapmış olduğu kısadaki en önemli dip bölge. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali çoğalabilir ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan on bir yetmiş beşten sonra derinleşme ihtimalini sürdüreceği bir şablon durumuna dönüşebilir. Bobet grafiğinde belirlediğimiz yakın hedef bölgesi olan yirmi beş doksan için kısa tepkisi hareketler oluşturursa da ara direnç bölgesi üzerine çıkamadığını görüyoruz. yirmi dört elli.
yirmi dört elli üzerine çıkışlar sağlandıktan sonra yakın hedef bölgemiz ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı yirmi beş doksan bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi. Bu bölge üzerine çıkışlar sağlandıktan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası olan yirmi sekiz ve kanal bölgesinin üst noktası olan otuz bir elli bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini çoğaltabilir. Yukarıya yapacağı tepkisel hareketler oluşmadan yarı yarıya stop bölgemiz olan yirmi üç bölgesi en önemli destek noktası şu an için. O bölge altına geçişler oluşursa ara destek bölgesine kadar bir geri çekilme ihtimali gerçekleşebilir. O bölge kısadaki dip bölge yirmi iki otuz bölgesi. Bu bölge altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olan yirmi doksan beş bölgesini önemsememiz gerekecek. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşme ihtimali çoğalabilir. Fakat yirmi doksan beş bölgesindeki kesin stop bölgemiz ve ara destek bölgesi olan yirmi iki otuz bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor ve yirmi beş doksan üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber bunu üst bölgelere taşıma ihtimalini çoğaltabilir. Batı grafiğinde yakın hedef bölgemiz olan on yedi elli bölgesinden başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu on bir seksen bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altında kapanışla haftayı kapattığı için dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü bu bölgeden sonraki önemli destek bölgesi olan on yetmiş beş bölgesi şablon bölgemizin alt destek noktası. Bu bölgeden sonra geri çekilmenin derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali çoğalabilir ve kesin stop durumu değerlendirilmezse geri çekilme güç kazanma durumunun yedi elli bölgesine kadar devam edecek geri çekilmelerle karşılaşılabilir. O yüzden bu bölgede stop yapılmadıysa en önemli destek bölgesi olarak on bölgesini takip edebiliriz. Bu bölgeden sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalacaktır. on bölgesi altına düşüşler oluşmadan tekrar tepkisel hareketler oluşursa şu an için on bir seksen bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz en yakın direnç noktası ve yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimali oluşturacağı on dört kırk beş bölgesi de yarı yarıya stop bölgemiz ve yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltacağı en önemli direnç bölgesi. Bu bölge üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali veya bu ara bölge içerisinde güç kazanma durumunu sürdürecek şablon durumunu oluşturabilir.
Çimbeton grafiğinde belirlediğimiz yakın hedef bölgesi olan üç bin yedi yüz elli bölgesine kısa tepkisi hareketlerle devam etse de yatay süreçle haftayı devam ettirmiş ve yarı yarıya stop bölgemiz olan iki bin beş yüz bölgesi üstünde kapanışları devam ettirdiği için tekrar yukarıya tepkisi hareketler oluşturma ihtimalini gerçekleştirebilir ve en yakın direnç bölgesi olan üç bin bölgesini test ettikten sonra yukarıya yükselişleri devam ettirme ihtimalini artıracağı, yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı direnç bölgesi olan üç bin dört yüz elli bölgesi var. Bu bölgeye kadar tepkisi hareketler yarı yarıya stop bölgemiz olan iki bin beş yüz bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece devam edebilir. iki bin beş yüz bölgesi altına geçişler oluşursa kısada yapmış olduğu dip bölge ve kesin stop bölgemiz olan iki bin kırk beş bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. Bu bölge altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek bir sonraki destek bölgesi olan bin beş yüz on beş ve en önemli destek bölgesi olan bin yüz yirmi beş bölgelerine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Göltaş grafiğinde beş yüz yirmi beş yakın hedef bölgemizi gerçekleştirdikten sonra başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu dört yüz on beş bölgesinde bulunan kesin stop bölgemizde tamamlayarak o bölgede tutunma hareketlerini sürdürse de yarı yarıya stop bölgemiz olan dört yüz elli bölgesi en yakın direnç noktasını oluşturuyor. Bu bölge üzerine çıkışlar sağlanırsa tekrar yukarıya yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturarak yakın direnç bölgesi olan dört yüz altmış beş ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı beş yüz bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. Bu bölgelere yapacağı tepkisi hareketleri gerçekleştirerek beş yüz bölgesi üzerinde kapanışlar oluşursa şablon bölgemizin üst noktası olan ve yakın hedef bölgemiz beş yüz yirmi beşi test ederek üstünde yapacağı kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan beş yüz yetmiş beş bölgesine kadar devam edecek yükselişleri sağlayabilir. Kesin stop bölgemiz olan dört yüz on beş bölgesi altında kapanışlar oluşmadığı sürece yukarıya beş yüz bölgesi ve daha üst bölgelere yükselişleri sürdürme ihtimalini devam ettirebilir ve bu bölge içerisinde güç kazanma durumunu da sürdürebilir gözüküyor. dört yüz on beş bölgesi altında kapanışlar oluşursa kesin stop durumunu mutlaka değerlendirelim. Çünkü geri çekilme güç kazanma durumunun kısada yapmış olduğu dip bölge ve kanal desteği olan üç yüz elli bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşturacağından dolayı dört yüz on beş bölgesinde kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir.
Mum çimento grafiğinde üç yüz elli yakın hedef bölgemizi test ettikten sonra geri çekilme güç kazanma durumu oluşturarak yarı yarıya stop bölgemiz olan iki yüz doksan beş bölgesinde tutunmayı sağladığını ve o bölgede güç kazanma durumunu sürdürdüğünü görüyoruz. Bu bölge altına geçişler oluşmadığı sürece tekrar yukarıya tepkisi hareketleri gerçekleştirme ihtimalini devam ettirerek öncelikle ara direnç bölgesi olan üç yüz on beş bölgesini test edip üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak yakın hedef bölgemiz ve şablon bölgemizin üst noktası olan üç yüz elli bölgesini tekrar test edip üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber kanal bölgesinin üst noktası olan dört yüz bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını üç yüz on beş bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. üç yüz on beş bölgesi üzerine çıkışlar sağlanmadan geri çekilme güç kazanma durumları oluşarak yarı yarıya stop bölgemiz iki yüz doksan beş bölgesi altında kapanışlar oluşursa iki yüz altmış beş bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz ve şablon bölgesinin ara destek bölgesi olan iki yüz elli bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Bu bölgeler altında düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir. Fakat iki yüz elli beş bölgesindeki kesin stop bölgemiz ve şablon bölgemizin altında kapanışlar oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun en önemli destek ve kısada yapmış olduğu dip bölge olan şablon bölgemizin alt destek noktası iki yüz otuz beş bölgesine kadar devam edebilir ve bu bölge altında geri çekilmenin derinleşerek kanal desteği olan yüz elli bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleri oluşabilir.